Ya şöyle bir şey aslında e, İş Bankası olarak ben İş Bankası'nın da hep bir e, kendisinin girişim olduğuna inananlardan. Yani İş Bankası e, ülkemizin kurucusu aslında Mustafa Kemal Atatürk'ün e, belki o tarihte ona e, akıl veren yakınlarının, yani beraber e, o yolculuktaki e, yakın arkadaşlarının ve belki de Celal Bayar'ın ilk bu kurucu, e, şimdiki o founder, <laughs> co-founder, e, eğer yani Atatürk e, ve e, Celal Bayar'ı bugünkü terminolojide e, birisi e, founder, diğeri co-founder olabilirdi. Böyle bir fikirle birbirini etkileyerek e, aslında İş Bankası'nın bir girişim fikri olduğunu, e, bir iddianın sonucu olduğunu, yani Türklerin bankacılık yapamaz e, anlayışını bozacak olan e, bir iddia olduğunu, Türkiye'nin e, ekonomik bağımsızlığını e, sağlamak için Türklerle beraber neler yapılabileceğinin göstermesi ve iş dünyasına e, bir banka aracılığıyla nasıl destek verilir, e, bir ülke nasıl e, imar e, konusunda geliştirilir, sanayisi nasıl geliştirilir, tarım nasıl geliştirilir, insan kaynağı, beşeri sermayesi nasıl geliştirilir e, anlatan bir başarı hikayesi. Şimdi öyle olunca e, bizim ana sözleşmemiz, İş Bankası'nın o tarihte yazılan ana sözleşmesine e, baktım, onun ikinci maddesi şöyle diyor, amaçları, ya bankanın kuruluş amaçlarında ziraate, sanayiye, madenlere, enerji istihsali ve tevziine diyor, yani enerji üretimi ve dağıtımına, nafia işlerine diyor, bayındırlık işlerine, nakliyeciliğe, sigortacılığa, turizme, ihracata ilişkin her türlü teşebbüsü kurmak ve bunlara iştirak etmek diyor. Yani e, o girişimcilik e, bankanın aslında D N A'sında, genlerinde olan bir şey. Şimdi konu bu olunca, böyle olunca e, İş Bankası'nın e, bu yüz yıllık yolculuğunda, bir de bu yıl e, iki bin yirmi dört yılı bizim için çok özel bir yıl, e, bankanın yüzüncü yılı. Şimdi yüz yıllık e, yolculuğunda baktığınızda e, başka türlü girişimcileri konumlandırmamız, girişimciliğe aslında başka şekilde yaklaşmamız mümkün değil. Bu e, işte özellikle e, Adnan Bey'in genel müdürlük döneminde e, de sınırlı olmayan, çünkü baktığım zaman mesela ilk bankaya girdiğim dönem doksanda girdik demiştim ya, doksandan bu zamana kadar baktığımda ilk beni şaşırtan e, girişim denemesi e, Avia'ya, e, o tarihteki adıyla Arya'ya olan e, mobil operatör e, olma girişimiydi.
Hayır.
Şimdi bir bankanın mobil operatör olmak için o lisans başvurusu yapması sıra dışı bir şey. Petrol ofisine e, olan ortaklık girişimi. Mesela bunlar çok büyük teşebbüslerdi, girişimlerdi. E, ve hepsi de sıfırdan icra kurulu seviyesinde karar verilip e, enerji işine girelim, e, mobil e, operatör e, olma e, konusunda e, pozisyon alalımın ürünleri.
E, internet, Türkiye ilk internet çıktığında İşnet'i kuran bir bankadan bahsediyoruz. Yani internet servis sağlayıcılığı e, olsun, internet servis sağlayıcılığıyla insanlar internete e, kolay erişebilsinler. Ki hatırlıyorum o zamanlar internet e, o yıllarda seksen lira yüz lirayken İşnet dokuz doksanla girmişti ve bütün kapasitesi ilk günde olmuştu. Yani dokuz lira doksan kuruş gibi bir şey hatırlıyorum.
Yine toplumsal bir misyonla.
E, İşnet'in kurulduğu yıl doksan sekiz olmalı. E, böyle bir şeyle insanların internete ucuz erişimi, sonrasında gerçi internet servis sağlayıcıların battığı bir dönem <laughs> olmuştu. Belki İşnet'in de onda e, payı olabilir sektörü disrupt etme konusunda ama e, internete erişimi e, de bile bir şirket kuran, iştirak kuran bir bankadan bahsediyoruz. E, dolayısıyla girişimcilik konusuna yaklaşımımız hem uzun ömürlü hem bu şekilde stratejik. Biz bir girişimci olarak e, aynı lisanı konuşabiliyor olmak, e, onlarla beraber e, aynı hayalleri paylaşabiliyor olmak ve yanında da finansal bir gücü onların hizmetine sunabiliyor olmak bence e, bu işi özel kılıyor.
Kesinlikle İş Bankası'nda özellikle şu anda bulunduğumuz girişimcilik ekosistemi diye tarif ettiğimiz noktaya ge- gelmesinde ekosistemin çok büyük katkısı aslında yolculuğunuz, WorkUp'ın hayata geçmesi ve devamındaki sürekli e, artan faal-, noktaların birleşmesiyle artan faaliyetlerle bugüne geldik diye düşünüyorum açıkçası ben.
Umarım.
<laughs> Daha ileride de beraber gideceğiz diye düşünüyorum. Hakan Bey, iki bin yirmi üçü sormak istiyorum. Hem, e, sizin açınızdan benim Ankara Girişimcilik Şubesi açıldı, WorkUp programları çoklandı, yüzüncü yıl Girişim Sermayesi Fonu hayata geçti, Yapay Zeka Fabrikası, Ar G E'yi destekliyorsunuz, WorkUp alanı <laughs> gerçekleşti.
Bu mekanı, bu mekanın açılış konuşmasını yapmıştık. Evet.
E, iki bin yirmi üçte de girişimcilik faaliyetleriniz hiç hız kesmeden devam etti. Hem İş Bankası hem e, girişimcilik ekosistemi hem de toplumsal dönüşüm, girişimcilik dönüşümü açısından nasıl bir yıldı sizce?
Yani bence iki bin yirmi üç yılı aslında tüm kendi e, karmaşıklığına, yılı işte iki parçada seçim öncesi belirsizliklerin olduğu ve seçim sonrasında da e, bir sıkılaşmanın e, başladığı yıl olmasına rağmen bundan bağımsız e, tabii parasal sıkılaşmanın hem global anlamdaki parasal sıkılaşmadan nasibini alarak hem de Türkiye'deki e, bizim kendi sıkılaşmamızdan nasibini alarak oldukça e, zorlu geçti. Girişimlerin değerlerini e, değerlemeleri, e, yatırımcı bulmaları, exit e, gibi konularında sanıyorum e, tarihi düşük yıllardan birisi olarak geçti.
Evet.
E, girişimcilerimiz bu konuda e, çok e, arzu ettiklerini e, bulamadılar. Bu sıkıntı muhtemelen iki bin yirmi dört yılında da devam edecek ama iki bin yirmi üç yılının bu tarafını hariç bırakırsak İş Bankası özelinde biz e, hep konuya şöyle bakıyoruz. Uzun yüz yıllık bir yolculukta e, bu tarz sıkıntılı altı ay, sıkıntılı bir buçuk yıl, sıkıntılı iki yıl, bunlar e, e, nereden baktığınıza bağlı olarak aslında çok geçici olarak görünebilir.
Doğru.
E, eğer uzun soluklu bakıyorsanız ve bu işe inanıyorsanız bu geçici e, gibi görünen dönemlerde de siz hiç e, tereddüt etmeden pozisyon almaya devam edersiniz. E, hiçbir şey olmuyor gibi yatırım yapmaya devam edersiniz. Çünkü bilirsiniz ki iki bin yirmi altı yılında e, açılacak, değerlemeler geri yerine gelecek ve o zaman yola devam edeceksiniz. İşte bence başarılı girişimlerle, hatta girişim olmanın ötesine geçmiş e, şirketlerle e, ve o şirketlerin yöneticileriyle başarısız olanları ayıran temel unsur da bu. Bu tarz e, dalgalanmalarda e, çok hızlı paniğe kapılıp, çok hızlı işten çıkartma, e, çok hızlı bir şekilde e, bir anda bütün giderleri e, kısma, e, şey moduna geçme, e, işte ne yapacağız moduna, işin sürekliliğini e, sekteye uğratacak radikal kararlar alma gibi konular hep e, genelde e, o patronun bu şirketi satıp çıkmasıyla sonuçlanıyor. Konulara böyle bakmayanlar için de böyle yıllar satın alma ve birleşmeler için bir fırsat oluyor.
Doğru,
Şimdi bizim için de, bizim için de iki bin yirmi üç yılı bolca satın alma, birleşme, yeni e, yatırımlar yapma yılı olarak geçti. E, buralarda çıkmak isteyenlerin hepsiyle uzun soluklu bir oyuncu olarak ve bunun e, Türkiye'nin geleceğine inanan bir oyuncu olarak biz e, genelde ağırlığımızı, portföydeki, girişim portföyündeki ağırlığımızı arttırdığımız bir yıl oldu. Çok e, güzel e, ses getiren ortaklıklara imza attık. E, iki bin yirmi üç yılında işte ben e, Figo Para'ya yaptığımız yatırımla onun e, lansmanını yaptığımız e, şeyi, e, toplantıyı hatırlıyorum ki bu yıla da sarktı. Bu yılda e, tek cep ürününü onlara satarak hissemizi arttırdık. E, Getir'le, Nazım Salur'la beraber Getir Finans'ın e, yüzde yirmi ortaklığını duyurduk. Getir Finans gibi bir işe girdik. E, ki bu değerlemelerden en çok muzdarip olan girişimcilerden birisidir kendisi. E, yüzüncü yıl e, girişim sermayesi yatırım fonunu kurduk. E, yirmi üç tane iştirake, aynı kurduğumuz yıl yirmi üç girişime e, yatırım yaptık. Yani e, bir yılda yirmi üç girişime yatırım yapan çok az fon e, vardır. Ben arkadaşlarımı kutluyorum. Yani yüzüncü yıl e, sermaye.
Gerçekten öyle.
Yapay zeka fabrikasını e, kurduk. Pardon, yapay zeka fabrikasında yirmi üç girişime yatırım yaptık. Yapay ze- hep o fon üzerinden yaptığımız için e, yapay zeka fabrikasındaki e, yirmi üç girişimi destekleme kararı aldık.
Doğru.
Destekleme kararı da şu demek, kurduğumuz fondan yüz bin dolar buraya ileride hisseye dönüştürülebilir şekilde e, yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla basit bir yatırım olduğu için şey, yanlış anlaşılmasın, e, böyle oturup da e, Getir Finans örneğinde olduğu gibi e, elli milyon dolarlık bir yatırımdan bahsetmiyorum. E, onda yüzde yirmi ve elli milyon dolarlık bir yatırım yaptık. Ama diğerlerinde yapay zeka fabrikasındaki yirmi üç girişimin her birine yüzer bin doları yüzüncü yıl e, fonumuzdan verdik. E, Güzel bir şeyimiz daha oldu. Work Up ve Work Up Agri programlarımızın, hızlandırma programlarımızı globale açtık. E, ve e, hem Ankara Teknoloji Geliştirme Merkezi e, hem de Headquarters desteğiyle global hızlandırma e, programı Work Up Rise and Leap'i e, duyurduk.
Hı hı.
E, duyurmakla kalmadık. Aslında burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı KOSGEB'in yurt dışı hızlandırıcı desteği programının ilk örneği e, olduk ve e, Londra'da yirmi üç tane P O C, kavram ispat e, çalışmasıyla üç de satış gerçekleştirmelerine, hatta bu e, kendi e, fonumuz üzerinden de birine de biz yatırım e, yapma kararı aldık. Dolayısıyla bir programı duyuruyorsunuz. O programla beraber girişimleri yurt dışına açıyorsunuz. Yurt dışına açtığınız girişimin satış yapmasına vesile oluyorsunuz. E, devletin bu konuda duyurduğu bir programın ilk örneği oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Yani bunlar işte dediğim gibi sıkıntılı geçen bir yılda yapılmış olması e, bence kıymetli.
Çok iyi.
E, kendi kabuğumuza kapanmak yerine böyle bir yılda e, aslında yeni fırsatlardan yararlanmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Work Up for Future da söylemem lazım.
Hı hı.
Çünkü yirmi, iki bin yirmi üçün en e, belirgin yılı, iki bin yirmi üçte aklınızda ne kaldı derseniz, bir şeyle iki bin yirmi üç açıklayın derseniz maalesef felaket. Yani iki bin yirmi üç bizim e, deprem felaketi yaşadığımız e, yıldı.
Kesinlikle.
Biz bundan e, hem refleks olarak e, hem İş Bankası olarak, kurum olarak refleksin ötesinde ne yapılması gerekiyorsa e, onu yaptık. E, acılarımızı yaşadık. Ama öteki taraftan da yeni acılar yaşamamak için e, doğal afet teknolojileri konusuna yatırım yapan, e, toplumda sosyal etki girişimciliği konusuna yatırım yapacak olan e, tüm girişimler için bir Work Up for Future e, programını başlattık. O Work Up for Future kapsamında da yedi girişimi e, programa kabul ettik ve onları da Kasım itibariyle programa girmelerine neden olduk. Bence e, iki bin yirmi üçü hani nasıl geçirdik girişimcilik dünyasında dediğinizde e, bunlar öne çıkan e, başlıklardı.
Kesinlikle.